Çok iyi. Helal.
Bombaya düşmüşüm lan, ben de kim düşürmüş diye. Lan kaldırsan oğlum loot yapacağını. Yufkacı.
Oğlum adam drop almış zaten. Adamlar harbi mi almış lan, beni görmediler ya, evin içinde.
Ona da Dursun Bey yalasın ya.
Nerede la drop? Hani nerede?
Dursun Bey yeşil mermi düşürdünüz.
Adam var.
Hani lan drop nereye indi? Nerede oğlum bu drop'un işaretini göremiyorum.
Biri düştü. Molotof düştü. Çektim birini ben. Drop'u al, drop'u alabilirsiniz.
Nerede drop?
M24 neredeydi lan?
M24 kulübedeydi. Geçtiniz M24'ü.
Bir adamı yazdı.
Nerede acı bir işaret?
Ya.
Düşürdüm. Düşürdüm, düşürdüm. Bitti mi? O zaman alana.
Gitmeyin hiç, alan dışı zaten ya, ölecekler. Gri mermisi olan var mı?
Çatıda mıydı?
Lan ne kadar uzak.
Aa yolda öbür tarafa geçti bir tanesi. Ha öbür üst tarafta tepede de var bir tane. Üst katta.
Çatıda mı?
Aha. Çatıdaydı, indi aşağı geri. Ha çatıda da
Marked a location.
Değil. Önümde benden haberi yok. Çektim. Başka biri var mı? Usta. Çok iyi. Helal.